Selamlar Book Life kanalı izleyicileri. Bugün sizlere Zentorno maceramızdan başlat sizlere Zentorno macerasından macerasının ilk bölümünden sesleniyorum. E, Zentorno alma bir hikayemiz var. Arkadaşımla birlikte oyunu oynadığımızdan beri bir amacımız yoktu oyunda. Artık bir oyunda bir amacımız oldu. E, bu arada oyunu illegal şekilde oynayan insanlar gördüğünüz gibi bazı e, değişiklikler yaptı map'te. Zentorno almak istiyorum. Öyle göstereyim. Hemen ayarlardan, hemen şöyle rehberden size göstereyim. Ama ilk önce girmeden önce şirketimize girelim. Param bayağı bulunmakta. Yani Zentorno alacak param var. Hatta iki tane Zentorno alacak param olduğunu inanıyorum. Öyle diye görmüştüm en son. Ama onun yerine almak yerine sıfırdan başladım. Şu an dört yüz elli bin civarı paramın olması lazım. Ama dün e, kargo işine başladığım için şirketten yönetmek amacıyla iki yüz elli bin dolarda oradan eksi kesintim oldu. Eksiler, giderler, vergiler falan feşmen diyeyim, sıpatacı, matapacı. Ee, kalan param, güncel param dört yüz otuz yedi bin dolar. Aslında daha fazlaydı. Ama, e, beş yüz seksen altı bin dolar da bankada var. O beş yüz seksen altı bin dolar aslında daha fazlaydı, öyle diyeyim. E, çünkü o, e, kesinti mesinti falan derken bayağı bir kesintimiz oldu. Şimdi buradan hemen, e, görevimize bakalım. E, bu ilk bölüm sadece haber niteliğinde bir bölüm olsun diye dedim. İlk bölüm, hatta nasıl derler ona? İlk bölüm, hatta bu şey bölüm, e, pilot bölüm diyelim, bölüm bir diyelim. Zentorno alma maceramı sizlere aktaracağım bu kanala zaman zaman. Bu bildiğim ikinci kanalım. E, bakalım şuradan altı yüz elli bin, yedi yüz on, yedi yüz doksan beş. Şu araba da çok güzelmiş. Overpowered. Evet, gördüğünüz gibi Pegassi Zentorno yedi yüz yirmi beş bin dolar. Ee, bunun beyazını mı alsam? Kırmızı, kırmızı çok çekici olur bu arabaya, çok iyi gider. Bunu alma maceramıza başladık. Gördüğünüz gibi dört yüz otuz yedi bin dolarımız var. Hemen, e, şuradan da göstereyim. E, C E O olarak şirketimde neler yaptığımı. Dışarıda karlı bir hava. Enter'layalım. yedi yüz yirmi p modunda açtım çünkü ikinci monitör yedi yüz yirmi p, ana monitörde bin seksen p oynamıyorum. Diğeri daha büyüktü. Onu da oyunla ilgili bilgileri vereyim. Special kargo. Ee, sonra bu araba kargosuna geçmek istiyorum. Araba kargosu. Onun için de bayağı para biriktirmek gerekiyor. Zentorno'dan sonra bunlardan bir tane iki buçuk milyon dolara bir tane, e, tamirhane gibi yer almak istiyorum. Şu an kırk üç bin dolar kazandım bir görev yaptığım için. Şöyle göstereyim. Bir tane yerim var. Orada en ucuz kasayı buldum. Ee, üç tane taşımacılık yapıyorum. Narkotik falan diyor işte. Anladığınız oyun misali, gerçek hayat değil. Bunu da uyarısını vereyim. Çünkü bu oyunda illegal. Gerçek hayatta kötü olan şeyler bu oyunda legal. Çünkü para kazanmanın başka bir amacı, yani başka şekilde kazanmak zor. Araba yarıştırarak da olmuyor bildiğiniz gibi. Bu bilgilendirme videosu da hemen kısacık, bu bilgilendirme videosunu kısacık sizlere yapayım dedim. altmış F P S oyunumuzu sabitledik. Ee, ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Şuraya oturalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.